Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl YouTube'dan video yüklenilir galeriye. Şimdi mesela buradan bir video yükleyeyim ben. Kendi kanalımda. Öncelikle YouTube'a girip ne yükleyeceğinizi seçiyorsunuz. Mesela diyelim ki şunu yükleyeceğiz. Arkadaşlar burada stres attırdığı kesin değil bu videonun. Buraya geliyoruz. Paylaş diyoruz. Arkadaşlar şimdi çıkacak. Böyle bir ekran çıktı. Buradan hiçbirine basmadan sadece şu bağlantıyı kopyalaya basıyoruz. Bastım hemen. Şöyle bağlantı kopyalandı diyor altta. Sonra buradan çıkıyoruz. Artık YouTube'da bir işimiz yok. Sonra şöyle Google'a giriyoruz. Ben hemen gireyim. Google'a girin. Sonra ilk çıkan zaten buna tıklayacaksınız. İlk çıkan tıklayın. O yanlışlıkla 3 kez tıkladım. Neyse bir şey olmaz. Kasmaya başladı tablette. Bu belki cihaza göre yüklenmeyebilir bu videolardan biri. Arkadaşlar şimdi burası var ya, buraya basıyoruz. Benim dosyam zaten var diyor. O yüzden basılı tutuyoruz. Şu yanındaki hemen. Arkadaşlar benim zaten galerimde var olduğu için bunu indiremiyorum. Buna basınca bir de şuralarda indir diye bir şey çıkacak. Ona basıyorsunuz. İnmezse ben biraz daha ayrıntılı videosunu atacağım. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve görüşürüz. Bay bay.